Sunumumuzun görünümünü değiştirmekte kullandığımız temalar bize farklı renkler, görseller, yazı tipleri ve boyutları sunsalar da tema penceresi üzerinden bu özellikleri değiştirme imkanı bize sunulmuyordu. Bunu yapmak için kullanacağımız seçeneğin adı ana slayt olarak geçiyor. Basitçe anlatmak gerekirse ana slayt temanın düzenini içeren, sunumun içine yerleştirdiğimiz bilgilerden bağımsız olarak çalışan bir şablon. Bunun nasıl olduğunu görünce daha iyi anlayacaksınızdır. İki farklı şekilde erişebiliyoruz ana slayta. Birincisi görünüm menüsü üzerinden ana seçeneğini tıklamak. Diğeri ise slide menüsü üzerindeki ana slaytı düzenle seçeneğini kullanmak. Bu iki seçenek arasında hiçbir fark yok. İkisi de tamamen aynı sonucu döndürüyor. Sayfamız açıldığında biraz farklı gelecektir. Ama dikkat etmeniz gereken benim daha önce yazdığım hiçbir bilginin burada gözükmemesi. Burada tamamen şablonumuzu oluşturuyoruz. Örneğin başlık slaytının nasıl görünmesini istiyorsak, hangi renkleri, yazı tipini, hizalamasını içermesini istiyorsak buradan değişiklikler yapabiliyoruz. Mesela benim mevcut sunumumda başlık stilim ortalıymış. Ben bunu sola yaslamak istiyorum. Onun dışında normal içerik slaytları üzerinde metinlerde çeşitli değişiklikler yapabiliriz. Bunları yapıp bitirdiğimiz anda kapattığımız gibi seçenekler slaytımıza uygulanacaktır. Burada örnek olarak bize slaytımızı da gösteriyor. Mesela az önce ortalı olan kısım şu anda yana yaslandı. Tekrar ana slayt görünümüne geçelim. Böylece ileri geri giderek sonuçlarını takip de edebilirsiniz. Ana slayt özelliğini kullanmak istiyorsanız dikkat etmeniz gereken bir şey var. O da kullandığınız tema ya da temaların özelliklerini çok fazla değiştirmemek olacaktır. Çünkü burada yaptığımız şey elimizdeki şablonun belirli özelliklerini başka şeylerle değiştirmek. Eğer biz o belirli özelliği kendimiz bozduysak program bunu uyarlamakta zorluk çekebilir. Önüne geçmek için kendi içeriğimize odaklanıp en sonunda slide üzerinde, sunum üzerinde değişiklikler yapmamız daha doğru olacaktır.